Bu arada da bu tarz benime gelirken yani öyle bir hiçbir şey yok, evden oturup da kalkıp gelmemişim. Modellik yapmışım. Müjdat Gezen Tiyatro Okulu'ndan mezunmuşsunuz.
Evet. Evet, akşam okulunu okudum.
Mehmet Ali Erbil'le çalışmışsın. Beyazıt Öztürk'le çalışmışsın.
Evet, daha sonra dedim ki yok bana göre değil. Beni <clears throat> iyi yerlerde yani iyi insanlarla karşılaşmadım. İyi yapımcılarla karşılaşmamıştım. Gerçekten şey diye dönüyor bir de. Ajanslardan buluyorlar, ajanslardan geliyor diye.
Ha, onu bile öyle duyduk.
Evet.
Ben sosyal medyada ilanı gördüm, gittim, kimseyi tanımam, yeri bile bilmem. Gittim, görüştüm, prodüksiyon house, girdim kapıdan, görüşmeye aldılar. Elemeler, elemeler derken bu şekilde girdim.
Ama bir fiziğine, bir konuşmana, bir şeyine bakıyorlardır tabii, değil mi? Her gelen alınması. Bir eleme yapıyorlardır.
Çok fazla, evet.
Kim
Herhalde tabii.
Ama daha önce ne yaptın, ne ettiğin kıstas değildi.
bilir kaç bin kişi.
Çünkü hiçbir şey yapmamış arkadaşlar da vardı. Ben yaptım ama 3 yıldır televizyonla ilgili, oyunculukla ilgili, modellikle ilgili hiçbir şey yapmıyordum ve yapmak taraftarı da değildim. Sadece iyi giyindiğime güveniyordum. Ben iyi giyinen bir kızım. Neden olmasın, moda programı katılayım dedim ve o şekilde girdim.
Peki iyi yapımcılarla karşılaşmışsın bugüne kadar dedin. Kötü bir şeyle karşılaştın mı peki? Yani iyi yapımcı derken başından bir şey mi geçti yoksa lafın gelişi mi söyledin onu?
Çok yaşım da küçük olduğundan çok iyi insanlarla karşılaşmadım ben. Ama şans, evet.
Şanssız bir dönem geçirmiş yani. İnşallah bundan sonra şansın sana çok gülsün.
İnşallah bundan sonra inşallah sana.
İnşallah. O kadar güveniyorum ki ben de yapım ekibimize.
Beyaz'la ne çalıştın? Beyaz'ın yanında ne yapıyordun?
Beyazıt Öztürk'te yarışma programı yapmıştık yıllar önce.
Ha.
Pasaparola yarışmasının bir değişiği yapılmıştı. Mehmet Ali Erbil'le iki tane bir programın sunuculuğunu bir programın hostesini yapmıştım. Dediğim gibi iyi insanlarla yani kötüler karşıma çıktıkça dedim ki hayır ben burada olamam. <laughs> Yapmamalıyım, daha gencim.
Peki çirkin teklifler aldın mı?
Aldım.
Yani anlatmak istediğim buydu değil mi? Evet, tahmin ettim.
Evet. Aldım. Ben de her genç kız gibi. Sonra dedim ki hayır bana göre değil. Ben farklı reklam sektöründe çalıştım. Başka işler yaptım. Ama
Bu çalıştığın sektör bir sürü iş yapmış. Oralardan bir yerden aldı bunları da alıp da yani havadan değil, değil mi?
Tabii işte.
Bir çalıştığın bir yerde aldı bunları.
tabii
Değil mi?
ki.
Peki şu anda ne yapıyorsun?
ATV'de bir program.
ATV'de programa başladık.
Evet, evet.
Şarkı.
Özlem'le birlikte mi?
Evet, en sevdiğim 3 şarkı, çok farklı bir format.
Bundan sonrası için hep televizyon mu?
Televizyon yapmam yapmam diyordum programın ortasına kadar. Sonra dedim ki hayır ben yapabilirim.
Kötüler caydırmasın seni.
Tekrar güç geldi. Caydırmadılar. Evet, yani iyi insanlarla, evet.
Sen sağlam dur da.
Ben yapma kararını ne zaman aldım? Kendime güvenim geldi. Kendime güvenimi kaybetmiştim. Ben yapamam artık, yaşım geçti diye. Yok yok, her şeyin başı. Şu anda da çok güzel bir projeye başladık. Bakalım hayırlısı olsun.
Özlem orada.